Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Galatasaray Analig ikinci sezona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önümüzde Trabzonspor maçı var, oynayacağız şimdi. Beşiktaş derbisi var, oynayacağız. Giresunspor maçına atlarım belki, belli olmaz. Şimdi hemen sonraki maça git diyelim. Takıma yeni katılan isimler var. Zaten adamı Traore, e, on birde şu an. Falcao ile başlayacağım. Tamamdır. Hadi bakalım. Deplasmandayız. İnşallah kazanacağız. Dubois. Traore.
Passes it through.
Tekrar Dubois'e müthiş pas. Açtı ortayı. Zaniolo vuramadı.
Away from immediate danger.
Adama Traore, atak devam ediyor.
Now, can he capitalise?
Dubois. Traore. Zaniolo. Kerem. Evet. Top Trabzon'da.
Pumps it forwards.
Güzel. Vur Zaniolo gelişine.
Clears it out of harm's way.
Evet, baskılı başladık.
Galatasaray have put together a five-game unbeaten run away from home.
Zaniolo. Dönen top. Robinson. Falcao'ya gelmedi.
And that's been repelled.
Oliveira. Maçı çok iyi başladık. Ver pası Kerem.
Steered out wide.
Şey Kerem'e. Kerem açtı ortayı.
Drilled in low.
Falcao gelmedi.
That's well blocked, and back out it comes.
Evet. Trabzonspor atağa çıkıyor. Markovic. İyi sıyrıldı. Kaan Ayhan girdi araya ama. Robinson.
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
Kerem. Falcao offside.
Swept in.
Robinson. Hadi artık çok baskılı oynuyoruz. Gol gelsin. Markovic.
Still goalless.
Mario Gomez. Dikkat edelim. Trezeguet. Çok iyi çıktılar.
Now the pass.
Markovic.
Markovic with a shot!
Dışarı gitti Allah'tan. Çok iyi çıktılar vallahi.
Oh, surely that deserved better.
I think there's always that danger.
Dubois. Adama Traore. Zaniolo. Dubois.
Ball swung in.
Falcao'ya gelmedi.
Firmly met. Yeah, he's offering no apology for that.
Adama Traore. Girdi araya, al topu.
He needed to deliver a better ball.
Torreira. Falcao.
Tries to get it forward quickly.
Sıyrılamadık. Markovic.
Plays a clever pass.
Lan.
Has a swing at it!
Allah kahretsin ya.
There it is! Rarely outwitted one-on-one. Once more, he gets the better of the keeper.
Saçma zaman iş yaptım burada ya. Bak.
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
Burada bunu atmadım aslında. Diğer tarafa attım ama yanlışlıkla gitti oraya pas attı. Allah kahretmesin ya. Neyse sıkıntı yok.
Deadlock broken.
Allah'tan erken bayağı.
It's one nil.
Buluruz gol.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
Falcao.
Goes long and forward. Looks to slip it through.
Evet, dikkat. Yusuf. Akanji. Oliveira.
Güzel. Adama Traore.
Tries a through ball. Good defending, albeit from an unexpected source.
Well, they say that your front lads should be that first line of, um, of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and, and help everyone out.
Kerem. Falcao. Traore. Vur Dubois. Zaniolo vur. Ulan Zaniolo Allah senin cezanı vermesin.
Oh, and they really should have been made to pay.
Out mu?
Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating a problem for themselves then.
Nasıl onu dışarı attın sen ya? Traore. Kaptı topu.
Passes it through.
Falcao. Zaniolo. Vur.
Chance!
Allah Allah.
He's got away with one there.
Traore. Çok iyi oynuyor şu ana kadar. Takımın en iyisi. Aldı topu yine. Traore. Çok iyi. Zaniolo. Kerem.
Can he put it away?
Uğurcan. Dönen top.
Gets good distance on it.
İlk yarı bitti.
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
O kadar iyi oynuyoruz. Kendi salaklığımıza gol yedik.
Not the most convincing of display.
Bir forvet oynatacağım bakalım. Falcao ile Icardi anlaşabilecekler mi?
Whistle goes, and we start the second half.
Icardi. Robinson.
Galatasaray need to get the balance right to sort this out. Ambition must be complemented by just the right amount of caution, and I think the more experienced players can oversee that.
Now it's Icardi.
Icardi.
Done very well to intervene. Markovic, timely intervention.
Kerem.
Icardi
Icardi. Adama Traore.
looks to slip it through.
Dubois. Traore.
Forward it goes.
Tekrar Dubois. Açtı ortayı.
Drills one in.
Icardi vuramıyor.
And he's there to hoof it away. Another throw in. Mauro Icardi looking to get on the end of this.
Oliveira.
Managed to get it away. Pushes it out wide. Gets it into the middle.
Tekrar orta. Zaniolo. Yine mi avut?
Oh, just couldn't quite turn it in.
Galatasaray had players queuing in the box in that situation.
Yok ya, bu Zaniolo'da bugün mallık var ya. Hangi topa vursa avuta gidiyor ya.
Got nothing to show for it. What a complete and utter waste.
Felix'i alacağım oyuna ya.
Well, we don't need to guess that they expect plenty of, of ball into the box.
İyi. Ulan yok abi ya.
It's quite a crowd scene in the middle now.
Zaniolo beni bugün çıldırttı.
Well, it's a situation that requires resilience now and, and plenty of fighting spirit.
Çık Felix gir.
It has to be matched.
Abuk subuk yerlere vuruyor.
Danger averted for now. Now it's Markovic shoots! Oh, great save, real class.
Muslera sen de bugün sıçtın ama ya. Şuna bak ya.
Keeper
Felix.
Gets it back. Can he finish?
Kerem. Felix. Icardi.
And it's Icardi. Turns and goes back.
Felix. Vur Felix.
Has a swing at it!
İşte bu. Sonunda be.
And in it goes!
Bak girdi attı golünü. Şükür.
and I don't think the keeper could have really planned for that.
on numara gol oldu. Tekrar izliyoruz.
I think he's a bit unlucky in that instance.
Çok iyi vurmuş. Güzel. Gördü Falcao.
With the ball through.
Falcao. Icardi. Joao Felix.
Big chance here!
Güzel Kerem. Baskı.
Tries a through ball, and he's whipped it in low.
Robinson. İşte bu.
Game is well and truly turned on its head.
Oh be, şükür öne geçti iki bir. Adama Traore.
Box. Nobody sensed where the danger was lurking, and the finish was made a lot easier.
Çok iyi ortaydı. Traore de tamamladı. Zaten maçın en iyisi Traore'ydi bence şu ana kadar.
There is some activity down on the touchline.
Evet, değişiklik de oluyor. Mertens'i aldık.
It seems there's going to be a change.
Kerem çıktı. Biraz sonra yine değişiklik yapacağız.
Galatasaray take the lead.
I just think this has been a lesson in character, togetherness and composure. I think most teams would have crumbled by now, but this refusal to give up is brilliant.
Boys kaptı. Falcao. Adama Traore. Falcao kaçıyor. Çok iyisin.
Now the pass.
Falcao açtı ortayı.
Falcao plays it in. That is brilliant!
Oo, ulan Falcao ne orta açtın be.
Mauro Icardi!
Icardi attı. Süper.
And with that goal comes comfort.
Çift forvet sonuç verdi ya.
And however many surrounded him, that is what he can do.
Falcao müthiş orta açtı ama bu kadar güzel bir orta beklemiyordum Falcao'dan. Icardi de müthiş vurdu kafayı.
Well, I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he's worked the scoring position when it didn't seem on.
Güzel. Çok rahatladık şu an. on numara oldu. Değişiklik yapacağım ben de artık yine.
All right, have decided now is the time to make their final change.
The Boys.
And it's Falcao.
Falcao kaptırdı.
The keeper's got good distance on that.
Ziyech.
Four added minutes on the board. Mauro Icardi plays it out to the wing.
Mertens açtı ortayı.
Promising cross.
Felix'e gelmedi.
He's there to get rid. Now it's Mertens.
Berkan. Ulan Berkan. Falcao.
Great ball and now the shot.
Felix. Uğurcan.
And out to safety.
Güzel.
And that's that.
Maç bitti. Geriye düştüğümüz maçı kazandık.
What a match, what a comeback. That is how to respond to adversity.
Zaten maçı da çok iyi başlamıştım. Abuk sabuk bir gol yedim.
Truly deserving winners.
Biraz panik yaşadık ama kazanmasını
Your reflections then, Jim.
At times it was like Groundhog Day because of their continuous success in using width as the best route to goal.
bildik. Güzel. Maçın yıldızı Traore olabilir bence. Kimmiş? Icardi'ymiş. Traore gol atmış mıydı?
It worked a treat and it, it looked a treat.
Hatırlamıyorum da. Benim takıma bakacağım bir dakika.
Another point I can make is that the foundations for this win were placed near both touchlines because they were able to build attack after.
Ha, Traore gol attık değil mi? Aynen attı. Ben Traore'yi çok beğendim. Icardi'den daha çok.
Evet, diğer sonuçlar Beşiktaş bir sıfır kazanmış. Başakşehir berabere kalmış. Fenerbahçe ne yapmış? Fenerbahçe dört iki kazanmış. Devam diyelim. Şu an kırk dokuz puanı birinci sıradayız. Trabzonspor'la aramızdaki farkı da açtık Trabzon'u yenerek. Şimdi rakibimiz Beşiktaş. Bakalım ne olacak. İlk maçta iki bir mağlup olmuştum Vodafone'da. Şimdi kendi evimizdeyiz. Robinson, Mertens, Icardi, Falcao'yu gördü.
Cuts it out.
Gelmiyor top. Mertens. Ah be, pası veremedi.
Gets his foot in there.
Evet, baskı Ziyech.
Icardi.
Icardi.
Now it's Falcao. That's a foul. Simple decision for the referee.
Bayağı yine faulle oynuyor Beşiktaş.
Just starting to get the first signs of rain here.
Boye. Güzel sıyrıldı.
Some good work on the right flank.
Falcao.
Now, what's next?
Vur. Vur. Ulan.
Danger averted for now. Brave effort, total commitment.
Güzel. Oliveira.
I just thought it was great effort all round.
Yapma be.
I mean, he did so well just to get his head on the ball.
O pas olmadı. Muleka. Redmond.
Masuaku. Still goalless. And it's Redmond.
Redmond. Oliveira. Gakpo. Hadi bakalım atağa çıkıyor. Ziyech. Boye.
Looks it towards the front. Now it's Falcao. That's a foul.
Falcao'yu çok basıyorlar ya.
Free kick's been given.
Baksana adamı sakatlayacaklar. Herhalde sakatladılar.
Very obvious discomfort here.
Çok sert girdi. Şuraya bak. Boye.
Mertens.
Mertens. Boye.
No, that's not going to find its target.
Gakpo'ya gelmedi. Mertens. Boye tekrardan.
Back in once more.
Gakpo dışarıda.
Oh, just needed a better contact.
Oh, they really wanted that. There's so many players in the box. Everyone's committed to attack now.
Falcao sakatlandı mı ya? Bir dakika. Evet, sakatlanmış. O zaman ne yapacağız? Hadi bakalım Felix'i alalım.
Tries to get it forward quickly.
Güzel kaptık Gakpo. Ulan Mertens önünden geçiyor top ya.
Masuaku.
Güzel. Hakim Ziyech.
He's made sure that that won't get through.
Ulan çok iyiydi be.
Aimed long and direct. Now here's the through ball.
Dikkat. Mas Muleka. Güzel.
Cut out in the nick of time.
Muslera. Ziyech.
Mertens.
Mertens.
And it's Icardi. Now the pass.
Araya. Offside mı?
Caught offside that time.
Evet, offside'miş.
Touch and go, aren't they supposed to get the benefit?
Yine sarı kart yediler. Icardi. Felix.
Hurtles into the tackle.
Saiz.
No complaints about that challenge. Robust but fair. The ball needed to be better there. It's a wasted chance.
Felix.
Tries a through ball.
Boye. Vur vur vur. Ulan. Gakpo.
Gets it back. Oh, well, it that's clear cut. It's a free kick.
Robinson hızlı kullandık. Felix. İşte bu.
It's come back out.
İşte bu. İyi ki orada hızlı kullandım.
Well, let me assure you that scoring just before half-time is always a real treat.
Güzel. bir sıfır öndeyiz derbide. Icardi attı. Tekrarına bakalım. Burada hemen gördüm Robinson'un kaçtığını.
And when it's one of your top talents who delivers it, it just seems to fuel confidence that little bit more.
Attım pası. Felix vurdu. Kaleciden döndü. Icardi de boş kaleye tamamladı.
Mauro Icardi was quick to move in.
Güzel.
Keeper's handling wasn't great.
Evet, ilk yarıda bitti.
Reached half-time.
Salih. Hakim Ziyech.
That's good progress he's made on the ball.
Ziyech.
Where to next?
Biraz fazla sürdük.
Strong challenge, but well within the laws.
Muleka, Hernandez.
A delicate ball. Oh, he's going to be pulled back for that one.
Evet, faul var.
It's a long forward pass.
Gakpo.
Dele Alli with the challenge, and he has given away a free kick.
Faul var. Icardi geldi, hızlı kullanacak. Kaç?
Ball driven towards the far post.
Orta. Felix'e gelmiyor. Değişiklik yapacağım ben de.
He's offering an apology.
Masu. Dikkat.
A chance!
Abubakar.
Good strong hand by the keeper.
Muslera. Abubakar girmiş. Gedson da herhalde yeni girdi.
Keeper's done ever so well.
Fark etmemiştim onu.
Well, I can only add that he's got reflexes that are in perfect working order, Peter.
Beşiktaş bütün kozlarını oynuyor. Bakalım ne olacak.
That was very good to watch.
Rafinha. Orta. İyi orta lan.
Hits one!
Ulan çizgiden çıkarttı Oliveira. Sana helal olsun be.
Clearance now. Can they make something of it?
Vallahi helal olsun sana. Gedson. Traore. Hiçbir şey yok. Ver pasını da.
Well, I think it's that time when you have to commit numbers forward in hope of grabbing an equaliser.
Zaniolo. Felix.
I mean, defenders need to take that risk too now.
İyi çıktık.
They've scored near to half-time to make it one nil.
Rashica. Dubois. Alan. Icardi. Rashica.
To slip it through. Tries a through ball.
Gois. Aç ortanı.
And back out it comes.
Güzel.
Now the pass.
Rashica. Açtı ortayı.
Crosses in a low one.
Mert. Yapma. Dikkat.
I have to say, that was an exemplary tackle.
Aferin.
Stopped him dead in his tracks.
İyi çıktılar. Dikkat edelim.
And it's Aboubakar.
Abubakar. Güzel. Rashica. Evet, maç bitti.
And there goes the final whistle.
Güzel. Rövanşı bir sıfır kazandık.
Galatasaray hold on.
Daha da çok gol atmak istiyordum ama ikinci yarı çok etkili olamadım.
It's a narrow squeak, bit of luck, some judgment.
Beşiktaş bayağı baskılı oynadı.
one nil the score at the final whistle.
Sonuç bize yaradı. Kazandık.
So there it is. What struck you most about that?
Sonuçta rövanşı aldık.
Galatasaray made their intentions clear that nothing else but a win would do.
Evet.
These games are always tough, you know, it's, it's not always about form, it's not always about class.
Maçın yıldızı Icardi olmuş. Hadi bakalım. Trabzonspor kazanmış. Fenerbahçe ne yapmış? Fenerbahçe de kazanmış. Evet, puan durumu şu an bu şekilde. elli iki, kırk sekiz, kırk yedi, kırk dört. Beşiktaş otuz sekiz puanda kaldı. Adamlar lige nasıl başladılar, nasıl gidiyorlar? İşte hiç belli olmuyor ki. Evet, geldik Giresun deplasmanına. Bunu atlayacağım. Oynamayacağım. Norwich City'den teklif var birisine. Fark edemedim ki hangi oyuncu hızlı geçtik yine. Şimdi kadromu ayarlayacağım. Aslında ayarlamaya da gerek yok. on numara olmuş. Direkt bu kadroyla çıkalım. bir sıfır kazandık. Güzel. Beşiktaş kazanmış üç sıfır. Trabzonspor bir sıfır mağlup olmuş. Fenerbahçe ne yapmış? bir sıfır kazanmış. Evet. elli beş elli, kırk sekiz, kırk yedi, kırk bir. Böyle gidiyor. Son sırada Gaziantep var. Şimdi Başakşehir'le maçımız var. Oynayacağım onu. Tamam, kadromuz bu şekilde olsun. Yedeklerimize bakayım. Falcao kaç hafta sakatmış? Oo. Oyunda bile Falcao aynı ya. on iki hafta nedir ya? Bu da fazla oldu. Icardi'ye kaldık vallahi forvette. Artık arada oraya Mertens'i çekeriz. Felix'i çekeriz. Neyse, formalara bakalım. Güzel. Hadi bakayım. Zaniolo.
A mixture of good defending and indecisive passing. No progress. Gets it back. Aim forward. Januzaj is looking up for options on the left.
Boye.
Who's going to make this theirs?
Icardi.
He's done well to tidy up the situation.
Zaniolo. Traore.
Kerem. Evet, ilk yarı bitti.
Half-time whistle.
Need to see more energy and invention early on.
Boye bastı, aldı topu. Pası da atarsan müthiş olur. Icardi gelişine dışarı çıktı.
Hits one! Great build-up.
Hadi hadi golün, golün ayak sesleri bunlar.
It all deserved a better ending.
Hadi atacağız artık.
And it just goes to show you how effective those through balls can be. All it needed was a better execution.
Traore girdi onlar da. Erken oyuncu değişikliği yaptılar.
It so nearly came off for him.
He's been a joy to watch, and, and that didn't miss by much. He'll be back.
Okaka.
Januzaj, out to the left it goes.
Ah.
Now the pass.
Güzel. Muslera aldı.
Really smart interplay.
Kerem.
They used the one two to great effect in working their way through the middle then.
Önü boş. Kerem gitti.
A little more luck, though, and they may have been celebrating.
Destek bekliyor.
They've come out of the dressing room firing on all cylinders now.
Geldi ortada. Icardi'ye gelmiyor top. Evet, dönen top tekrar Robinson.
We could be in for quite a second half here.
Into the channel.
Tekrar orta.
Header!
Icardi. Kaleci dönen top.
The ball's come loose and the chase is on.
Ah be, Traore'ye gelmedi. Boş kaleyi yuvarlayacaktım.
Galatasaray boast a very impressive defensive record of late. That's the sort of defending that is going to upset the opposition. It already has, actually.
Icardi.
Yeah, and what they've got to realise, Peter, is that they won't get away with excessive force for long, so they're running a fine line now.
Evet, devam ediyoruz. Boye. Oliveira. Traore.
Looks like a good ball through.
Zaniolo. Traore. Ah be, free kazansaydık. Oliveira dönen top.
Now the pass.
Hadi be, kaptırdık.
Januzaj.
Güzel. Kaptı Oliveira. Boşluk arıyoruz ama iyi kapandılar.
Well, we don't need to guess that they expect plenty of, of ball into the box.
Çok iyi. Bir daha orta.
Yeah, it's quite a crowd scene in the middle now. Oh, there's going to be a change. Galatasaray still have two substitutions up their sleeve.
Torreira, Felix.
Charges in. Well, that looks a foul.
Evet, free kick.
Yep, referee's given it.
Uzak yer ama kaleye vuracağım.
Well, he can't say now that he hasn't been warned.
Yeah, and he has to change his ways, or this referee could soon change his status.
Felix topun başında. Felix. Barajı geçemedi maalesef.
Knocks it away.
Akanji. Çok iyisin. Ah Kerem, bir daha be.
Traore. And out to safety.
Evet. Oyunu değişti yapacağım yine. Barış Alper girsin. Berkan'ı alacağım. Tamamdır.
Galatasaray have decided now is the time to make their final change.
Barış Alper girer girmez topla buluştu.
Going for goal!
Vuruşunu da yaptı kaleci.
He's there to make a great save.
The keeper has shown great concentration there. I think his anticipation pretty much did the trick for him.
Throw in.
Aslında şöyle yapabiliriz ya. Bir dakika. Felix daha geride olsun. Daha etkili şutlar çekiyor Mertens'ten.
Januzaj.
Ondan belki şut mu çekerim ondan.
Truthfully, it was hard to see any better outcome there.
Icardi. Felix. Başakşehir'in savunması bayağı iyi ya. Bir türlü açamadık dediğim gibi.
Good run through the middle, but he needs support.
Akanji, Nelson. Hadi oğlum. Mertens.
Mertens tries a through ball.
Çok iyisin.
Right on the edge of the penalty area.
Faul var orada.
What's he giving here?
Penaltı değil. Dışarıda.
Well, the referee has given a free kick just outside the box.
Hadi bakayım.
Yeah, well, they were exposed and, and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal there.
Felix.
And this is the big, big chance.
Felix. Ulan bir türlü barajı geçemiyoruz ya.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Ah. Hadi korner. Felix orta açıyor. Ziyech.
Towering header!
Ulan.
Decent clearance now. Can anyone get on the end of it? Chance to shoot!
Hadi be.
Well, this is when your experienced players should come to the fore.
Bütün takım basıyoruz ama bir türlü
They've got to help him keep it better than this.
açamıyoruz ya.
That's an untidy challenge. Free kick given.
Hadi ya bir gol bulalım. bir sıfır. Kazanalım şu maçı.
Mauro Icardi.
Icardi.
Januzaj. Good challenge.
Barış Alper kaptı.
He just stood firm.
Felix'e doğru.
Into stoppage time, and it is still nil nil.
Joao Felix. Felix. Açtı ortayı. Kaleci. Ulan Berkan çok gerideymişsin.
It's a loose ball. Now it's Mertens.
Ulan.
Battles to win it back.
Ulan. Her yer dolu. Nereye atacağım abi?
Looks to slip it through.
Offside deme. Ay.
I think that's offside. Yes, it is. The cutting edge at either end, and it finishes nil nil.
Maçın kim olmuş? Kaleciler olmuş olabilir, evet. Şimdi diğer sonuçlara bakalım. Beşiktaş berabere kalmış. Trabzonspor berabere kalmış. Fenerbahçe yenmiş. Evet. elli altı elli üç kırk dokuz. Fenerbahçe yaklaştı bize. Görüşme günü diyor. Bakalım hangi futbolcumuza teklif geldi. Adama Traore sakatlandı. Nisan ayı içerisinde dönecek. Biz hangi ayda şu an oyunda? Şubat'ta mıyız? Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Oo, üç ay sakat. İki adamımızı da kaybettik.
Vay anasını satayım. Neyse. İlerletelim. Bir bakayım sağ forvet. Mesela bak, idarelik bir forvet alabiliriz şunlardan. Angel. Senle anlaşalım. Oynatmam da işte. Belki ihtiyaç olabilir. Oo, Tevez gelmiş lan. Anlaş. Tevez'i görseydim o ilk anlaştığımda anlaşmazdım. Bir tane de sağ tarafta bir oyuncuyla anlaşalım. Hadi bakayım. Tamam. Tevez oynatırız ama Tevez iyi adam. Genç olsa da iyi. Boya kalıyorsun, Muslera kalıyorsun, Zaniolo kalıyorsun, Bardakçı kalıyorsun, Kaan kalıyorsun, Dubois kalıyorsun. Berkan kiralama teklifi gelmiş bir milyon. Berkan'ı tutacağım. Sezon sonu bakarız durumlara. Oliveira kalıyorsun. Mertens kalıyorsun. Emin Bayram sen gidebilirsin. Kiralık. Bir daha bir kontrol edeceğim. Ondan sonra full atlayacağım transfer dönemine. Bu oyuncumuza teklif geldi yine. Mertens kalıyor. Felix kalıyor. Tamam. Diğerlerini zaten göndermeyeceğim. Tamamdır. İleri diyelim. Evet. Ayın takımında Icardi, Felix, Zaniolo var bizden. Evet. Şubat için ana program. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finaller. Süper Lig maç günü yirmi. Rakibimiz Fenerbahçe ile önemli bir maç. Şampiyonlar Ligi birinci tur ayak. Şubat ayı bizim için bayağı önemli. Evet. Hiçbiri sonuçlandırılamadı diyor. Tamamdır. Evet dostlar, burada kalıyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Lütfen abone olursanız bildirimleri açın. Kanalım için önemli. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.